Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox saklambaç oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar, eğer bu videoya 5 beğeniden fazla beğeni gelirse birkaç tane daha saklambaç bölümü var. Onlar da çok eğlenceli saklambaç bölümü. Eğer bu videoya 5 like'tan fazla gelirse o diğer saklambaç bölümlerini de göstereceğim. Kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, saklambaç bölümü böyle şimdi size anlatacağım. Böyle haritalar seçiliyor. Ebe olan kişi seçiliyor. Ve böyle nasıl desem ki böyle bir modda oynuyorsun. Mesela ebe olanlar ebe olmayanları buza dönüştürüyor ve sen de o buza dönüşmüş arkadaşlarını kurtarabiliyorsun. Biz şu an o moddayız herhalde. Şu an oyun alanı gibi bir yerdeyiz. Tam ismini okuyamadım. Kreş miydi? Neydi burası ya? İşte burada böyle saklanacağız. Ve bir kişi şu an ebe. O da bizi yakalayacak. 40 saniyemiz var. 40 saniye içinde saklanmamız gerek. Ya ben aslında burada güzel bir saklanma yeri biliyorum ama. Of. Ya süre bitti. Oyunda müzik de var böyle saklanırken. Güzel oyun. Şöyle yukarı çıkabilirsek. 8 saniye kaldı. Of, 4 saniye kaldı. 1 saniye kaldı ve başladı. Of of of. Halen daha saklanamadım ama ben. Ben nereye saklansam? Nereye? Şu aşağı atlayacağım. Of, arada bir oyunum çok fazla kasıyor. Ay. Aa, biz zombi modundaymışız. Arkadaşlar, bu zombi modunda birisi zombi oluyor ve diğerlerini yakalayınca onlar da zombi oluyor. İşte bir kişi kalana kadar böyle saklanıyorsunuz. Ben şu an yerimde saklandım. Adamları izliyorum. Yaklaşıyorlar bana doğru. Ben şey yapayım. Yaklaşıyorlar. Ya, saklanamadım ki. Ben yukarı mı çıksam? Evet. Aha, zombi. Zombi orada. Gördünüz mü? Şurada. Tam karşımda.
Yukarı. Evet, oradalar, oradalar. Bunun arkasında bekleyelim. Şu tarafta. Ay! Ben de zombi oldum ya. Gördüğünüz gibi ben de zombi oldum. Arkadaşlar şunların içine şöyle üstüne zıplarsanız bunlar sizi böyle fırlatıyor. Aha gördüm. Şurada ışınlanma yeri var. Şu mavi mavi butonların üstüne çıkınca ışınlanıyorsunuz bir. Bakın size ne yapacağım şimdi. Bakın. Bir saniye. Aynen no. Arkadaşlarım yakalıyor, ben hiçbir şey yapmıyorum. Şöyle zıpladım. Şuradan. Ya nereye saklandılar? İki kişi kaldı. Nerede o iki kişi ya? Ay gördüm, tam karşımda. Gördünüz mü? Tam şurada kapı kolundaydı. İkisi de oradaydı ya. Kazandılar. Arkadaşlar shop'tan özel güçler alabiliyorsunuz. Pet de alabiliyorsunuz. Benim şu an petim var. Neon Horse diye petim. Bakalım şimdi nasıl bir şey gelecek. Bak arkadaşlar, bu sefer bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Bu bulduğunuz kişileri buza dönüştürüyorsunuz ve hareket edemiyorsunuz. Bir tek arkadaşlarınız size dokunursa hareket edebiliyorsunuz. Yani bu çok da saklambaç gibi bir şey değil. Cozy Cabin diye bir yerde şey yapabiliyoruz. Cozy Cabin. Bir de oyuna Robux vererek haritayı siz seçebiliyorsunuz. Böyle birisi oldu. İki kişi daha seçilecek. Bakalım bu sefer kim olacak? Ben mi olacağım? Ne olur ben de olayım ya. Son bir kişi seçilecek. Bakalım o kişi kim olacak?
Sonuncu kişi kim seçilecek? Hadi ben seçileyim ya. Hemen kaç. Aa, ben bu haritada hiç oynamadım. Yani daha doğrusu oynadım da. Yok, oynamadım, evet. Bütün haritalarda oynadım, bir tek bunda oynamadım. Acaba nasıl bir yer? Herkes buraya gitti de zaten orada hemen yakalanırsınız. Ben orada saklanmayacağım. Ben başka yere gidiyorum. Bunları topluyorsunuz. Bunlar bir coin veriyor size. Yani para. Aa evet, ben burada oynamıştım. Evet, şimdi hatırladım, oynadım ben burada. Çok da güzel bir yer. Yok, burada en yakalayayım. Of, güzel burası. Burası çok iyi. Gördüğünüz gibi geliyorlar. 3 kişiler ya. Bu haritada 3 kişi çok fazla. Aha, tam yanımdan geçtiler. Şu an hemen yanımdalar. Hemen yanımdalar. Arkadaşım gördüğünüz gibi orada dondu. Hemen onu kurtaracağım. Aa, onu da dondurdular. Uzaklaşsınlar, kurtaracağım size. Uzaklaşsınlar. Aha, diğeri de geliyor. Beni bulamazlar ya. Ya şu arkadaşlarımın yanlarından ayrılsalar. Takım arkadaşlarımı. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Heh, uzaklaştılar. Şimdi çıkma vakti. Arkadaşım şurada, kurtaracağım. Bak. Arkadaşlar kurtardım seni. Gel çocuk. Bir de coins veriyorlar. Aa, ne oldu? Arkadaşlar size bir özellik daha göstereceğim.
Beni yakalamışlar ya, yok işte ben oyundan çıktığım için şu olmuş. Arkadaşlar orada yakalanınca böyle bir spam ghost diye bir tuş çıkıyor. Mesela bakın spam ghost, spam as ghost, ay işte bir tuş çıkıyor. Ona böyle tıklıyorsunuz ve hayalet olarak doğabiliyorsunuz ama hiç kimse sizi görmüyor. Hemen bu maç bitsin, son bir tane daha tura girelim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. 5 saniye kaldı. 3 saniye kaldı. 2, 1, 0. Evet. Burada kazananlar, kaybedenler var. 5 saniye sonra 2, 1, 0. Şimdi yine nasıl bir modla oynayacağız? Yani nasıl bir şekilde oynayacağız? Bu normal. Sadece işte bir tane ebe oluyor. O bir tane ebe hepimizi buluyor. Bakalım hangi şeyde oynayacağız? Hangi haritada oynayacağız? Hangi harita? Ha, uçak. Airplane. Uçağın içinde oynayacağız. Arkadaşlar benim ebe seçilme şansım %4. Aşağıda yazıyor. Herhalde öyle. Öyle bir şey herhalde. Oy. Ben yukarı çıkacağım. Hiç yukarı çıkmadım. Niye bu kadar kolay bitti? Ha, oyuncu oyundan çıktı. Evet, oyun. Adam oyundan çıktı o yüzden. Buradan ödüller de veriyor. 150 coins verdi. İki tane ebe olacak. Bu da normal ama sadece iki ebe var. Hangi map'te oynayacağız ona da bakıyoruz. Laboratuvarda oynayacağız. Evet, şimdi ebe seçiliyor. Yani olman çok düşük bir ihtimal. Yine çok düşük bir ihtimal.
Ya içinde kaldım, çıkar. Yok, bunun içine saklanmıyor. Bir saniye, şunun içine giriliyor mu? Aynen, burada kalacağım ben. Evet, yakalanmadım halen daha. Halen daha yakalanmadım. Yakalanmadım. Ama yakalanabilirim. Bakın ben buradayım. Aa, adam çok yakın bana. Herhalde şuradayım ben. Yok, orada değilim. Arkadaşlar ben gidip yakalanayım. Videoda bu kadar olsun. Zaten bayağı uzun oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, videonun devamının gelmesini istiyorsanız ama bu sefer farklı mod ve bundan bir daha güzel bir mod var. Yani benim için daha güzel. Onu da çekebilirim. Videoya 5 beğeni gelsin ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi sizlere bir şey göstereceğim bir dahaki videoda. Onun için kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. Sizin için bir dahaki videoda bir şey göstereceğim. Bay bay.